Geçen sene yürürlüğe giren kendi kaderini belirleme yasası, yani cinsiyetimi nüfus dairesine gidip hiçbir rapor almadan, ameliyat olmadan nüfus dairesinde işte Tülay isim, cinsiyet kadın değiştirebiliyorum biliyorsunuz. Peki şimdi Türkiye'ye gittiğim zaman diyelim ki hastaneye yatış yapmak zorundayım misal. Kimliğime bakacaklar, görüntüye bakacaklar. Kadın ama cinsiyette erkek yazıyor. Ya da başka bir ülke. Başka ülkelerin, başka ülkelerde yaşanacak sorunları düşündüm. Bu demektir ki diğer ülkeler bunu tanımak zorunda. Alternatifi yok çünkü seçenek yok. Hani iki kimliğim var işte biz sizi sadece Türk kadın olarak kabul ediyoruz deme şansları yok. Kimliğim bu. Orada Hasan yazıyor olabilir. Ben erkek olarak görünüyor olabilirim. Ama cinsiyetim kadın. Diyelim ki bu kişi hastaneye yatış yaptı. Hastalandı. Herhangi bir şey oldu. Hangi bölüme, üniteye yatırılacak? Kadınların mı, erkeklerin mi? Sizce?